E, duyamadılar.
Bir şey söylemek ister misin Ömer?
Sizi duyamıyorlarmış.
He?
Tüm çocukların yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun de.
Ha, vız vız. Ee, evet. Galiba anlamadılar çünkü birazcık lehçe farklı. E, o zaman ben kendi dilimden anlatayım.
Zeynep.
Dombili, arkadaşlarını alıp gider misin lütfen? Oo, şöyle yapıyor. La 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 la. Ama lütfen. Oo, şöyle yapıyorlar. La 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 la. Ama bu benim ballı ekmeğim. Pekala bırakıyorum. Masaya yapışmıştı zavallı sinekler ama bir küçük bir baygınlık geçirdiler. Sonunda uyandılar. Uçup gittiler. Terzi ne yaptığını düşündü biliyor musunuz? Amma da güçlü olduğunu düşündü. Çünkü tek harekette yedi tane sineği masaya yapıştırdığını düşünmeye başladı. Ben dedi. Tek harekette yedi sineği masaya yapıştırdım dedi. Bir böbürlendi, bir böbürlendi ki sormayın. Bunu herkes bilmeli dedi. Bir bel kuşağı yaptı. Renkli iplerle üzerine yazdı. Tek harekette yedi kişiyi devirdim diye. Sonra atını aldı. Kahvaltısını yolda yaparım dedi. Çantasına peynirini koydu. Ve yola koyuldu atım. Ay bu kocaman bir at. E ben bunu bilemem. Biraz daha küçüğüne ihtiyacım var. Gönderir misiniz lütfen bunu? Görüşürüz canım. <laughs> Hoşça kal. Biraz daha küçüğe ihtiyacım var.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Zeynep. Zeynep.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Ömer.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla.
Zeynep.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Zeynep, YouTube'a koyacağım, YouTube'a.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Hadi Ömer'i de mi şöyle öne alsam?
Evet. Kukuli için hazır mıyız? Kukuli için hazır mıyız? Eğlenmeye hazır mıyız? Kukuli şarkılarını bağıra çağıra sesimiz kısılana kadar söylemeye hazır mıyız? Eğlenmeye hazır mıyız? Dans etmeye hazır mıyız? Biz de hazırız. Bakıyorum Kukuli gelmiş mi diye. Hemen geliyorum. Ve işte o zaman eğlence, dans, şarkılar başlıyor. Gelmişler. Ama önce Kukuli değil. Kukuli gelmiyorsa kim gelebilir? Tinky, Minky. Güzel. O zaman biz yine Kukuli diye tempo tutacağız. Alkış yapacağız. Ondan sonra buraya gelecek. Kukuli, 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 Kukuli. Daha yüksek. Güzel. Duymuyorum. Kukuli, Kukuli. Alkışlarla Kukuli konseri başlıyor. Bakın kim geliyor. Bakın kim geliyor. Tinky, Minky geliyor.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Aa!
Merhaba. Sizleri gördüğümüze çok sevindik. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Harika. Bizlerle burada bu muhteşem zamanı paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ederiz.
Ya Minki, ben hala çok heyecanlıyım aslında. Sabahtan beri arkada nefes egzersizleri yapıp durdum. Burundan al. Ağızdan ver. Burundan al.
Biz de yapalım, nefes alalım.
Ağızdan ver.
Ağızdan verelim.
O da bir şey mi? Benim bütün gece gözüme bir gram uyku girmedi. Heyecanımı bastırmak için yatakta saçma sapan şeyler söyleyip durdum.
Nasıl yani saçma sapan?
Bildiğin saçma sapan işte. Bak şöyle. Çuçap çuçap, laplup labavuk, çupap çuçap, hellup babalup, alelule alelule alelule, jimi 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 jimi, haplup lalum.
<laughs> E ne oldu? İşe yaradı mı bari?
Yaramadı. Ben de bu yüzden daha fazla saçmalamak zorunda kaldım. Kubi kubi hep lüp levbe, çipesi çipesi fi yap hey. Pup pup çık çık pup pup çık pup çık çık çık.
Minki, sen gerçekten çok heyecanlanmışsın. Heyecanının geçmesi için konserimize